Annem. Sür bisikletini.
Ya anne.
Olur annem olur. Hadi aferin. Evet bak oldu. Biz onu alalım.
Hı?
Bisikletimizi alalım. Balkonda sürelim.
Taşta, balkonda taşta olmaz.
Evet. Olur.
Evet.
Ama havalar biraz ısınınca.
Ama dedik.
Ne zaman, şimdi mi?
Evet.
Yok annem, hava çok soğuk. Hem de bak akşam oldu. Sen gel bu tarafa doğru. Mert okula gidecek mi?
Evet okudu.
Ne zaman?
Dedi mu?
Ne zaman gidecek?
Okudu.
Tamam. Ben Mert'i okula göndereceğim. İkra ile okula gidecekler. Evet aferin oğlum sür.
Sürdüm.
Aferin anneme sür. Düşeceksin. Mert, Nisa'ya gidelim mi?
Evet. Ama.